Baba, anne, sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Melda evlilik teklifimi kabul etti.
Ben demedim mi kabul edecek diye? Tebrik ederim oğlum. Çok sevindim.
Canım oğlum, tebrik ederim.
Teşekkür ederim anne.
Ay tabii ki de edecekti. Aklı sıra naz yapıp kendini ağırdan sattı. Gayet basit bir hareket bence.
Abla.
Niye baba, yalan mı? Ayrıca bunlar nasıl ayak uyduracaklar bize? Biraz kafası çalışıyor diye yol yordam öğrenmemiş insanlarla akraba mı olacağız yani?
Nereden geldiğimizi unutmuşsun galiba kızım. Bu konu kapanmıştır bence. Söyle Melda kızıma hazırlıklarını yapsın. Gidip isteyelim bir an önce. Tebrik ederim oğlum. En güzel ve en doğru kararı verdin. Kadehimi ikinizin mutluluğu için kaldırıyorum. Sizler de kaldırmaz mısınız? Lütfen buyurun. Güzel.
Güzel kızım. Ağlama. Ben bu yaşıma kadar ne yaptıysam, ne söylediysem hep sizin mutluluğunuz için uğraştım. Şimdi bana kızıyorsun ama... Kızım bak. Sen okumuş insansın. Benden daha bilgilisin, kültürlüsün. Daha iyi mevkilerdesin. Ama... Yo yo yo, hayır hayır.
Estağfurullah baba.
Öyle, öyle. Ama daha çok gençsin güzel kızım. Her şey okula gitmekle öğrenilmez. Ben bu yaşıma gelene kadar nelere tanık oldum bir bilsen. Benim de torunlarım olsun. Onlarla oynayayım istemez miyim? Haklısın. Senin zenginlik, bolluk içinde rahat yaşamanı istemez miyim? Ama onlar ayrı dünyaların insanları Melda. Yokluk nedir bilmezler. Çileyi, sabretmeyi bilmezler.
Onları hiç tanımıyorsun baba. Başkaları öyle diye hepsini aynı kefeye koyuyorsun.
Bak, yarın öbür gün ufacık bir terslikte seni hor görürler. Alay ederler. Geldiğin yeri unutma diye utandırırlar seni.
Bizim tek servetimiz onurumuz, gururumuz değil mi?
Tabii ki öyle baba. Ama haksızlık ediyorsun. Hiç tanımadığın insanlar hakkında hüküm veriyorsun. Feyyaz Bey de yokluktan gelmiş. Son derece mütevazı bir insan. Yokluğu da biliyor, varlığı da. Ben senin sözünü her zaman dinledim. Ben bir kere bile saygısızlık ettim mi baba? Hiç mi güvenmiyorsun bana? Ben ne kendimin ne de senin boynunu eğer miyim hiç? En azından bir tanış baba. Bizi hor görecek insanlar olmadığını göreceksin. Lütfen baba.
Sen bu çocuğu gerçekten seviyor musun?
Seviyorum baba.
Peki kızım. Tamam. Gelsinler.